Evet canlar, kazanım 13'teyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın köklerin daha doğrusu rasyonel sayımızın paydasında köklü ifadeler istemiyorduk. Bunları biz normal rasyonel sayı yapmaya çalışıyorduk. Eşlenik sayesinde yapıyorduk bunu. Şimdi bakın burada kök 2 var ya, karekök yani sonuçta burada görünmeyen 2 vardır. Bunların eşlenikleri direkt kendisiydi. Yani yukarısı 6 çarpı kök 2. Aşağısı da bakın kök 2 ile kök 2'yi çarptığınızda 2 olmuş olacaktır. Bunlar da sadeleştiğinde burada 1 burada 3 olacaktır. Cevap da 3 kök 2 gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda bakın yine kareköklü bir ifade var paydada. Canlar paydada varsa yapıyoruz bu işlemleri. Paydada köklü ifade yoksa asla böyle bir eşlenik olayı olmayacaktır. Şimdi burada bunun eşleniğinin kendisi olduğunu biliyorduk. Ve bakın yukarısı 5 çarpı kök 5, aşağısı kök 5 ile kök 5 çarpınca 5 olacaktır. Bunlar sadeleşince direkt cevabımız kök 5 gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda bakın kökün içerisinde 3 bölü 2 ifadesi var. Canlar köklü sayıların özelliklerinde şunu görmüştük. Ayrı ayrı kök olarak bu şekilde yazabilirsiniz. Şurayı biraz daha geniş alana alayım. Ayrı ayrı bu şekilde köklerde yazabilirsiniz. Şimdi bakın paydada gördüğünüz gibi köklü bir ifade var. Bunun eşleniği kendisidir. Yukarısı kök 3 çarpı kök 2 oldu. Aşağısı bakın dikkat edin. Kök 2 ile kök 2'yi çarptık 2 olmuş oldu. Canlar köklerde çarpma işleminde gördüğünüz üzere köklerin dereceleri aynı. Aynı kök içerisinde bu şekilde çarpabiliyorduk. Yani yukarısı kök 6'dır. Aşağısı da 2'dir. Cevabımız kök 6 bölü 2 olur. Dördüncü sorumuzda bakın canlar burada karekök yok. Küp kök var. Yani derece farklı. Şimdi hatırlıyor musunuz? Şunun biz konu anlatımında söylemiştik. Karekökün dışındaki köklerde eşlenik yaparken amaç şuydu canlar. Bakın burada kökümüzün derecesi 3 olduğu için çarpacağımız eşleniğimizin kökünün derecesi de 3 olması gerekiyor. Bu dereceler hiçbir zaman değişmeyecek. Bakın bunun kuvvetinde görünmeyen bir var ya. Bunu da ben 2'nin karesi demek istiyorum. Neden? Bakın dereceler aynı olduğu için aynı kökte çarpabilirsiniz. Birisi 2'nin birinci kuvveti, diğeri 2'nin ikinci kuvveti. Bakın üslü sayılarda çarpma var, toplayacağız. Canlar topladığınızda 2 üzeri 3. Bunlar birbirini götürecek ki 2 kalsın. Yani kökten amaç kökten kurtarmaktır. Şimdi bak burada görünmeyen 1 vardı. Ben de dedim ki 3'ü nasıl yakalarım dedim. 2'nin karesiyle çarparak. Bak kuvvetlerin toplamı Kuvvetlerin toplamı kökün derecesini verdiğinde kesinlikle eşleniği yakalamış oluyorsunuz. Yani ben demek ki alt taraftaki sayının eşleniğinin bu olduğunu görmüş oldum. Şimdi bakın yukarısı ne olmuş oldu? 8 çarpı eşlenik şuydu ya canlar. 2'nin karesini 4 diye alıyorum. Bölü dedim. Aşağı tarafta iki eşleniği çarptığımızda ne geldiğini görmüş olduk bakın. 2 geldiğini görmüş olduk. Bunlar da sadeleştiğinde şurayı sileyim. Bunlar da sadeleştiğinde 4 kaldı buradan çarpı bakın bu şekilde sonucumuz gelmiş oldu. Beşinci sorumuzda aşağıda iç içe geçmiş çarpım şeklinde bir kök var canlar. Önce onu bir düzenleyelim. Bakın bunun derecesi 2, bunun da derecesi 2. Tek kökte yazarken bu dereceleri çarpıyorduk. Derece 4 oldu. İçeride de 2 vardı zaten. Şimdi ben diyorum ki bu kökümüzün eşleniği şu şekilde olacaktır bence. Yine derece değişmeyecek. Bakın bunun kuvvetinde 1 var. O zaman 2'nin küpüyle çarpayım ki kuvvetlerin toplamı bize kökün derecesini verdiğinde eşlenik oluyordu. Hatta bir deneyelim bakalım gerçekten doğru eşlenikle çarpıyor muyuz? Çarpma işleminde köklerin dereceleri aynı ise ortak derecede yapabiliyoruz. Kökte yapabiliyoruz. 1 2'nin birinci kuvveti, diğeri 2'nin küpü. Bakın ne olmuş oldu? Kuvvetleri topladım. Çarpma işleminde hatırlayın. Şunlar da gitti. Buradan 2 gelmiş oldu. Yani bunu önce yukarıya dağıttığımı düşünün. 8 çarpı 4. dereceden bunun içerisinde 8 oluyor gördüğünüz gibi. Bölü bu ikisi çarpıldığında da onun da ne geldiğini bulmuş olduk. 2 geldiğini bulmuş olduk. Bunlar sadeleşince 1'e 4 bırakacaktır. Bakın 4 çarpı 4. dereceden kök 8 olacaktır cevabımız. 6. sorumuzda da canlar bakın payda da gördüğünüz gibi karekök var. Amaç paydanın eşleniğiyle genişletmek. Payda kök varsa yani mesela şurada eşlenik çarpımı yapmayız canlar. Yani mesela böyle bir ifade var. Burada eşlenik kullanmayız. Çünkü paydada kök yok. Eşleniğin amacı paydada kök varsa eşleniği kullanıp paydadaki kökü yok etmek. Yani onun için her gördüğünüz köklü ifadede eşlenik olmaz. Paydamızda kök varsa orada eşlenik kullanacağız. Bakın burada paydamız karekök 3. Bunun direkt kendisiydi demiştik. Bakın şimdi yukarısı bu şekilde çarpı bu da Bu şekilde oldu. Yani ilk önce şu ikisini çarptım. Bölü aşağısının da ne olduğunu görüyoruz. 3 olduğunu görüyoruz. Bakın bu ikisini çarptığımızda kök 3 çarpı kök 3'ten 3 gelecektir. Şıklarda bunu göremedik diyelim. Birazcık düzenlememizi isteyecek. Nasıl düzenlettirecek canlar? Bakın şurada derece gözükmeyen 2 ya. Hocam köklü sayılarda çarpma işlemi yapabilmek için köklerin dereceleri aynı olması gerekirdi. Yeter ve şart oydu. 3 birinin derecesi, diğerinin derecesi 2. Bunlar nerede eşitlenir? 6'da bunu 2 ile genişlettim, içeriği de. Bunu 3 ile genişlettim, içeriği de genişlettim. Şimdi geldik. Bakın 6. dereceden 4 oldu. Dikkat edin. Çarpı diğeri de 6. dereceden 27 oldu. Aşağısı da 3'tü. Canlar bakın köklerin dereceleri aynı olduğu için ortak kökte yazıyorum. 4 çarpı 27 yapıyorum bölü 3. 27 ile de 4'ü çarpınca 108 olacaktır. Bölü 3 gelmiş olacaktır cevabımız.